Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün yoğurtlu, havuçlu kabak kızartması tarifi paylaşmak istiyorum. Ben de bu tarifi internet üzerinden öğrendim arkadaşlar. Öğrenci arkadaşlar hazırlayabilir. Tarifte havuç ve kabak var. Yoğurt, sarımsak, tuz ve yağ var arkadaşlar. Havuç ve kabak miktarını artırabilirsiniz. Havuç ve kabağı rendeliyoruz. Havuç ve kabağı rendeledim arkadaşlar. E, yoğurdun içine de sarımsağı rendeledim. İsterseniz sarımsak kullanmayabilirsiniz. E, içine biraz sıvı yağ ve tuz ekledim arkadaşlar. Bunu e, kavuruyoruz. Kavuruyoruz arkadaşlar. Kabak ve havucu. İçine biraz daha yağ ekledim. Biraz da tuz ekledim. Kabak ve havucu kavurduk arkadaşlar. Bu şekilde tabağa koyuyoruz. Yoğurdu içine sarımsak rendelemiştim. Biraz da tuz ekledim. Normal süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yoğurtla servis ediyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.